Merhabalar sevgili Oğlak ve yükselen burcu Oğlak, Ay ve Stelyum Oğlaklar da dinleyebilir arkadaşlar. Bakalım sevgili Oğlak Burcu kariyer hayatında, aşk hayatında senin için hangi enerjiler akacak? Umarım sağlığın, sıhhatin, keyfin yerindedir. Değilse bile en kısa sürede çok ama çok iyi olmanı diliyorum. Ne derdin ne sıkıntın varsa hepsinin hayatına şifa olarak akmasını diliyorum Oğlak Burcu derken para dokuzlusuyla başladık arkadaşlar. Gayet güzel bir enerjiden bahsetti. Bu önümüzdeki 9 günlük süre içerisinde kendinle ilgili ya da evinle ilgili, ailenle ilgili bazı alışverişler yapabilirsin. Bazılarınız arkadaşlar yurt dışında olabilirsiniz ya da yurt dışı ile ilgili planlar içerisinde olabilir ya da yurt dışına gidebilirsiniz. Belki de yeni yıla girerken yurt dışında gireceksiniz sevgili Oğlak Burcu. Bakalım şöyle bir nedir diyelim. Tam olarak tabii görmeye çalışacağız arkadaşlar. Şimdi burada etrafında bazı aç kişilerin varlığından bahsediyor. Yani ama şöyle bir durum var. Evet. Şimdi bak sen gözünü bir şeylere dikmişsin. Ona geleceğim de. Buradaki asıl konu sensin. Sen kariyerinle ilgili gözünü bir şeylere dikmişsin. Ben nereye aitim? Burası neresi? Beni mutlu eden şey ne? Beni ilerletecek olan ilişki, iş, kişiler, olaylar, yer, mekan neresi? Bana engel olanlar ne? Bunlarla ilgili bir analiz yaptığın süre içerisindesin. Bir sorgulama sürecindesin ve gözünü bir hedefe diktirmişsin sen. Yeni iş kaynakları, yeni iş fırsatları, yeni gelir fırsatları. Şimdi sen bu 9 günlük süre içerisinde her ne kadar bazılarınız arkadaşlar yurt dışı ile ilgili konular, bakın pek çoğunuz yurt dışında eğitim almak, yurt dışında iş kurmak, bazılarınız bunu bu 9-10 günlük süre içerisinde gerçekleştirebilir. Büyük bir kısmınız da bunun planlarını yapıyor olabilirsiniz. Birçok Oğlak Burcu şimdi burada paradoksu, yani kendi konfor alanından da bahseder. Evini değiştirebilirsin, bazı eşyalar alabilirsin, alışverişler yapabilirsin. Şimdi bak tık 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 gidiyoruz. Evden çalışmak için bir sistem oturtabilirsin, online işler. Evden çalışırsın, online işler yaparsın, yurt dışına da satış yaparsın gibi düşün yani. Yeni eğitimlere başlamak, yani burada diyor ki artık bak tekrar eden döngülerden çıkıyorsun ve başka bir döngüye, başka bir sürece doğru geçiş yapıyorsun. Bu çok güzel bir şey. Ama burada yerinde saymamaya dikkat et. Çünkü senin alttan alta çalışan inatçı bir tarafın var. Evet, bir noktada gözünü bir hedefe dikmişsin. Özellikle para konularıyla ilgili çok rahatlayabileceğin, yeni gelir kapıları oluşturabileceğin ve artık kontrolü ele almaya başlayabileceğin enerjiler olacak. Ama gölge taraflarında çalışan o inatçılığa dikkat et. Oturmak, hareket etmemek, inatçılık, hırs yapmak, içten içe bak bu duygular seni kemirebilir Oğlak Burcu.
Öfke, kin, nefret, negatif düşünceler, kaygı, kuruntu, endişe bundan uzak dur. Ve dünya kartındaki güzelliği görüyor musun? Bak, eğlenebildiğin kadar eğlen. Dünya sana kollarını açıyor. Dünya nimetleri, dünya güzellikleri, mutluluk, eğlence. Bu arada bunları da yapabilirsin. Arkadaşlarınla eğlenebilirsin, güzel vakitler geçirebilirsin. Ama burada para şövalyesi böyle beni birazcık bir işkillendirdi yani. İçten içe çalışan bazı hırslar var. Bu duyguya hiç girme. Bak özellikle bu 9-10 günlük süre içerisinde bu duyguya hiç girme. Ben sana gösteririm ya da ben bunu alacağım, hırs yaptım dediğim bir konu da çalışıyor alttan alta. Hanginiz uyumlandı bilmiyorum ama lütfen diyor kartların mesajı, bu enerjiye girme. Çünkü burada durağanlıktan çıkman gerekiyor, o ayrı bir konu. Fırsatları görebilmen gerekiyor aynı zamanda ki ben yıllardır söylüyorum biliyorsunuz, evrenin, sistemin bizimle konuşma şekli vardır arkadaşlar. Çift sayılar, saatler, rüyalar, semboller ama onları tek başına görmek hiçbir işimize yaramaz. Önemli olan mesajları doğru değerlendirmek ve doğru adımları atabilmek. Buraya yansıyan enerjilerde sen bunları görebilecek misin? Görebileceksin. Çünkü burada bir ferahlama var. Bir şeyleri başlatabilmek için uygun bir zaman içerisinde olmaya başladığını görüyor. Bazılarınız yer değiştirebilirsiniz, yaşadığınız ülkeyi değiştirebilirsiniz. Planlar var burada ve artık bir şeyleri dengeye getirebileceksin, hayatının kontrolünü ele alabileceksin. Ve bu 7 günlük süre içerisinde yolculuklar, seyahatler, şehir içi, şehir dışı, yurt içi, yurt dışı, bunlar da yine gündemine gelebilir. Burada her şeyden önce kendinle yüzleşmen gereken bir süreç içindesin ve diyor ki artık oradan kalk ve hayatının kontrolünü eline al. Eline al diyor Oğlak Burcu. Peki bakalım devam edelim. Yani burada aslında o kadar güzel şanslarla başladık ki yani bolluğun bereketin çok yüksek, nasibin çok yüksek ama sen busun. Bak sen şu an busun, para dörtlüsüsün. Sıkı sıkıya yapıştım, bırakmam da bırakmam, yok yapmam, yok burada bu şekilde hareket edeceğim. Yani işinle ilgili yapman gereken yenilik var, yapmıyorsun mesela. Tabii herkes de öyle mi çalışacak? Hayır. Anlatıyorum tek tek arkadaşlar. Burada diyor ki tutuculuktan çık, pintilikten çık, cimrilikten çık. Aşıksan aşkını göster. İşinle ilgili potansiyelin varsa potansiyeli göster. Bak az önce ne söyledim? Dünya sana kollarını açıyor. Sen de ona kollarını aç. Sıkı sıkıya yapışıyorsun ve tutmuyorsun. Yani sıkı sıkıya yapışmışsın, tutuyorsun ve bırakmıyorsun. Tutmuyorsun derken zaten tutuyorsun burada da. Bırakmıyorsun sevgili Oğlak Burcu. Kontrolü ele alman gerekiyor ama sen kendini karşıya almışsın. Kendinle de bir zıtlaştığın bir durum var. Bunlardan çık diyor. Gerçekten önün açık, güzel bir sürece doğru geçiş yapıyorsun. Bu 10 günlük süre içerisinde de yani yenilikler var. Yenilikler var Oğlak Burcu. Ama sen busun bak.
Pintilik kartı arkadaşlar. Pintilik yani tutunmak, bulunduğun yere yapışmak, bağımlılıkların, alışkanlıkların ya da sen yapmıyorsan bile seni tutan enerjiler var burada. Çünkü burada para şövalyesi beni işkillendirdi demiştim ya. Senin malında mülkünde gözü olanlar, enerjinde gözü olanlar, sen olmadan hiçbir şey yapamayanlar ya da senin öyle düşünmen. Belki de sen orayı bıraksan hani herkes gerçekten yani su akacak ve yolunu bulacak. Hani benim çok sevdiğim bir söz var ya, sürekli söylüyorum, su akar yolunu bulur. Bu tarz bir enerjiden bahsetti. Yeniliklere kendini aç, yeni çevreler, güneş kartı. Ama bak buradan da çıkıyorsun. En güzel kilit nokta bu. Ve bu diyor ki inanılmaz şanslar var hayatında. Bunu lütfen yakala. Yani bu mevsimde yazın enerjisini yaşayabilme enerjilerini çalıştırabilirsen güç sende sevgili Oğlak Burcu. Güç sende ve burada yepyeni başlangıçlar var. Sosyal çevrenin değişmesi, alkışlanmak, eller üzerinde taşınmak ve burada hani sanki öyle bir şey başlatacaksın ki bak bu enerjiler var. Hani dediğim gibi bunlar genel enerji okumaları. Sen şu an neredesin, hangi düşünce halindesin, hangi ruh halindesin, fırsatları ne kadar görebiliyorsun, bunları bilemiyorum ama bir sorgula bakalım Oğlak Burcu. Hani binlerce kişi izleyecek sonuçta arkadaşlar. Sizlerin hayatınızı bilemem. Burada genel bir enerji okuması yapıyorum. Bak burada kilit nokta bu. Şimdi devam edelim de bakalım daha detaylı bir şekilde anlatalım. Hani kariyer hayatın, aşk hayatın neler olacak, neler gidecek. Bir bakalım enerjilere. Büyücü kartı yani Kupa yedilisi. Şimdi bak burada seçeneklerin işte yani büyük bir kısmınızda hani demiştim ya sırtına yük olanlar var. İşte konu bunu anlatıyor. Değnek onlusu. Yüklerin, sorumlulukların o kadar çok fazla ki bir de onlu seriyi düşünün arkadaşlar yani. Aile sorumlulukları, aile yükleri. Bak senin burada potansiyelin çok yüksek. Gerçekten bir şeyler yapmak istiyorsun ve sistem, evren, Rabbimin sistemi seni zaten destekliyor. Ama burada bulunduğun yerden çıkamıyorsun, psikolojik olarak da çıkamıyorsun. Birazcık param var, onu tutmam lazım. Değerlerim var, tutmam lazım. En azından şunu bir kaybetmeyeyim dediğim bir durum var. Sırtında çok yükler var. Bazılarınız arkadaşlar ailede sağlık sorunları yaşayan kişilerin sağlıklarıyla ilgileniyor olabilirsiniz. Ama burada ailede işte işsizler olabilir, maddi manevi senden beslenenler olabilir. Yükün o kadar çok ağır ki bir taraftan sistem seni alıp en tepeye çıkartmaya çalışıyor. Sistem dediğim Rabbimin sistemi her zamanki gibi. Sen de buna çok açıksın ve hazırsın. Her ne kadar üzgün olduğun konular olsa bile bir sürü fırsatın var, bir sürü seçeneğin var. En iyisini arıyorsun. Hangisini yapmalıyım, ne tarafa gitmeliyim, ne olmalı? Zaten yaz aylarına kadar aşamalı olarak pek çok şey değişecek hayatında ve sen de bunu göreceksin. Ve bu konuda ben seni çok istekli gördüm. Yeni bir iş, yeni bir proje, yeni kaynaklar, yeni sistem kurmak, potansiyelini göstermek, yeteneklerini açığa çıkartmak, yeni eğitimler almak, aldığın eğitimleri geliştirmek, büyütmek ve artık bunu gerçekten masanın üzerine koymayla ilgili bir etki var. Ve burada zaten sende güç var, potansiyel var, bilgi var, o kodlar sende var. Bunu yapabilecek güç var. Sen zaten Oğlak Burcu, yani sen aklına koyduğun her şeyi zaten yaparsın. O ayrı bir konu.
Ama burada kafan çok karışık, bir fluluk var. Hangisini seçmeliyim? Aşk hayatı için de geçerli, kariyer hayatı için de geçerli. En iyisi hangisi? Buralarla ilgili çok fazla zaman kaybetmemeye dikkat et. Zaten senin kaybedecek zamanın da yok ama sırtında çok yükler var. Sırtında çok yükler var. Aslında bu enerji de açılıyor ama senin sırtına çok yük olanlar var. Yani burada şimdi bakın dünya kartı değnek onlusu son, yani yaptığımız açılımlarda da oğlaklarda buna benzer bir şey söylemiştim. Sanki dünyanın bütün yükünü sen taşıyormuşsun gibi bir ağırlık var. Yani geçtiğimiz 10 yılın, 7 yılın ağırlığı var bitmeyen. Bitmeyen. Sanki Oğlak Burcu geçtiğimiz 4 yıldır, 10 yıldır, 7 yıldır bir yere yapışmış ve oradan bir türlü çıkamamış gibi. Çıkamıyor. Bir potansiyel var, içinde bir canlılık var, olmuyor. Olmuyor, çıkamıyor. Sırtında o kadar çok yük taşıyorsun ki. İşte bakın bir de dünya <laughs> kartının altına gelince hani dünyanın yükünü taşıyor gibi bir durum var yani. Şimdi tam bu noktada böyle derken bak değnek altılısı artık atın üzerine çıkıp zaferini ilan edeceksin. Bu süre zarfında bir hanımefendiden alacağın destek var. Bu hanımefendinin burcu su grubu olabilir, aslan yay etkili olabilir, boğa başak etkili olabilir ama olmak zorunda değil. Bir partner, bir eş, bir sevgili. Çok hassas, çok merhametli, çok naif, çok sevgi odaklı bir hanımefendiden sana gelecek olan bir destek var. Bu çok güzel. Burada diyor ki bak duygularına göre hareket et. Sen nerede kendini mutlu hissediyorsan, nerede kalbin çarpıyorsa, aşk için de geçerli, kariyer hayatın için de geçerli. Oraya doğru aktığındaki zaten bir fikir, bir çıkış yolu, bir fırsat, bir eylem, bir duyum. Bu zaten sana verilecek. Yani bu zaten sana verilecek. Bunu göreceksin yani. O perde oradan bir kalkacak. Ve günün sonunda atın üzerine çıkıp zaferini ilan ediyorsun. Başarı görmek, takdir görmek, onaylanmak. Evet yaptım, yapıyorum. Yine bu 10 günlük, 9-10 günlük süre içerisinde bir şeyler başlatıyorsun. 6 hafta 6 aylık süre içerisinde ve yaz aylarına kadar aşamalı olarak büyüyerek gidebilecek bir etkiden bahsediyor. Bak kariyerinle ilgili ve gerçekten diyeceksin ki evet ben buraya emek vermeliyim. Çünkü burası bana iyi geliyor. Böyle bir etkiden bahsetti. Yeni arkadaşlar, yeni çevreler, yeni insanlar tanıyabilirsin. Değnek dörtlüsü. Yeni insanlar tanıyabilirsin. Kupa şövalyesi. Aşka girmeyeyim dedim ama arkadaşlar gireceğiz. Artık yapacak bir şey yok. Destenin altında para ası. Şimdi bak burada yeni bir sistem kurmak var. Yeni bir sistem, yeni bir yapı, yeni bir iş planı kuruyorsun. Tabii olasılıkları söylüyorum arkadaşlar, yani biliyorsunuz. Yeni bir sistem kurma enerjileri aktı senin için ve burada sana gerçekten büyük kazançlar getirebilecek.
Ve uzun vadede sevgili Oğlak Burcu, yani bir anda değil, uzun vadede bu 9-10 günlük süre içerisinde de eline beklediğin paralar geçebilir, alışverişler yapabilirsin. Zaten bunu direkt görmüştük. Yaşadığın yeri şekillendirmek, sana daha iyi gelebilecek eşyalar almak, küçük büyük. Herkes kendi durumuna göre değerlendirsin arkadaşlar. Ama tabii para harcama noktalarını çok fazla abartmayalım. Şimdi burada yeni arkadaşlıklar tanımaktan bahsediyor. Ama oturursan, oturduğun yerde beklersen, küsersen ben oynamıyorum. Bak para dörtlüsü pintiliktir, cimriliktir yani. <laughs> Aman o olmasın, aman bu olmasın dersen yeni insanlarla tanışamazsın. Yeni çevrelerle tanışmak. Etkinlikler, davetler, kutlamalar, eğlenceler, bunlara katılabilirsin ve hatta orada yalnızlar bir aşk ile de karşılaşabilirsiniz. Ama ne aşkı, zaten benim aklımda kalbimde biri var diyorsan zaten dörtlü ve altılı vadeler hafta ve ay olmak üzere ve dokuzlu vadeler hafta ve ay olmak üzere eğer düşündüğün biri varsa ya da platonik olduğun biri varsa ya da bir partnerin varsa evlenmek, sözlenmek, nişanlanmaktan bahsediyor. Bunun için vadeleri söyledim. Bu 9-10 günlük süre içerisinde de bazılarınız bu planları yapabilirsiniz. İşte yüzük bakabilirsin, plan yapabilirsin, burada evlenebiliriz, burada teklif edebilirim, teklif alabilirim gibi enerjiler aktı. Şimdi burada para dörtlüsünden, pintilikten ya da kendini kapatma enerjisinden çık. Sosyalleş, aktif ol. Hani evde bile dursan, bak evde bile dursan ya da ofiste bile dursan sürekli böyle bir şeyler yap. İletişim halinde ol, işinle gücünle kanallar oluşturmaya çalış dediği enerjiler var. Pek çoğunuz zaten aktifsiniz arkadaşlar. Yani burada yeni çevrelere dahil olmak, kutlamalar, eğlenceler, yani görüyorsunuz. Bu enerjilerden bahsetti ve burada duygusal bir adım, duygusal bir yakınlıktan bahsediyor sevgili Oğlak Burcu. Peki bakalım arkadaşlar ne gelecek diyelim. Şifa çemberi, şimdiyi daha iyi yaşamak ve geleceğe özgürce bakabilmek için geçmişinden kurtul. Yani çok net bir cevap verdi. Abone değilsen, bu arada abone değilsen lütfen abone olmayı unutma sevgili Oğlak Burcu. Arkadaşlar o kadar çok fazla yani milyonlar geliyor kanala ama yarısından çok çok fazlası abone olmadan izliyor arkadaşlar. Abone olmayı unutma sevgili Oğlak Burcu. Abonelikler ücretsiz arkadaşlar, biliyorsunuz. Yani ücretsiz bir şekilde bu emeğin karşılığını verip enerjiye dahil olacaksınız. Ve öz varlık. Artık kendini yok sayma ve baş... Oo, bu çok fena. Bu çok fena çünkü bak sen buradasın dedim ya, değersizim, yapamam, edemem, çirkinleştim, o oldu, bu oldu, şu oldu. Bir değersizlik var yani alttan alta çalışan. Bende yok, onda var, işte bu kadar çalışıyorum, emek veriyorum, ben niye yerimde sayıyorum? Bakın pek çoğunuzda bu enerjiler çalışıyor alttan alta. Sen yapıyorsun bunu diyor. Artık kendini yok sayma ve başkasının da bunu yapmasına izin verme. Kendini sev, başkasının sevgisini memnuniyetle karşıla ve hisset. Bak burada sana sevgiler de var, sevgi de geliyor. Duygusal bir adım geldiğinde, biri sana yaklaştığında, bu bir flört de olabilir, hayatındaki biri de olabilir, ailen de olabilir. Bir bak bakalım birileri sana tatlı kelimeler kullandığında onları al ve kabul et. Çok teşekkür ederim de sevgili Oğlak Burcu.
Teşekkür et, sert olma diyor. Sevgiyi al, sevgiyi ver. Aynı zamanda bu 9-10 günlük süre içerisinde kendin için bir şeyler yap diyor enerjiler. Bak o kadar iyi gelecek ki diyor. Bakım yap, bakım yap, bir şeyler al, kendini mutlu et. Bakalım buradan ne gelecek diyelim. Ve cömertlik büyücüsü, zamanını gönüllülük için kullan ve daha iyi bir dünya için çabala diyor. Zaten arkadaşlar özellikle ışık işçilerin asıl görevi de budur zaten. Yani yoksa kötülükle nasıl başa çıkacağız? Peki bakalım cömertlikten bahsetti, gönüllülükten bahsetti. Bunun için kullan ve daha iyi bir dünya için çabala. Yani yaptığın şeyleri başkası için de yaptığında, kolektif, yani hepimize hizmet için yapıldığında bu kullanılan güzel bir kelime, bir teşekkür bile olabilir. Oğlak Burcu küçük büyük. Enerjiler bunu söylüyor. Ve aslan ruhu, cömert ruhlu olun. Yani aslında hayat o kadar kolay ki biz zorlaştırıyoruz. Ve her şey o kadar detaylarda ki arkadaşlar. Mesela yorumları dinlerken de o mu olacak, bu mu olacak, o mu olacak, şu mu olacak, aman olmadı, aman etmedi. Olasılıklar da hep vardır. Örneğin işte biri sana bir adım atacak mesela. Bir adım atacak. O kişi sana gerçekten adım atmayı düşünüyor ve o enerji burada da çıkıyor. Ama senin orada gösterdiğin bir tavır, bir tutum ya da içten içe çalıştırdığın inançsızlık o kişinin adımını durdurabiliyor Oğlak Burcu. Bu senin için de geçerli aynı şekilde. Ya da bir şey yapacaksın. Aman yapsam ne olacak ki? Öyle bak. Her şey birbiriyle bir bütün. Her şey. Mesela burada ne dedik? Mesela bu 9-10 günlük süre içerisinde kendin için bir şey yap. Bir bakım, bir krem, ufak bir şey olabilir. Ofisin için, evin için. Bir değişiklik, bir şey yap yani. O çok iyi gelecek. Alanını genişletecek ve alanını rahatlatacak. Yani küçük detaylar bile o kadar önemli etki ki hayatımızda arkadaşlar. Diğer türlü bütün gün dinle, dinle dur. O burcu dinle, o burcu dinle, o burcu dinle, o kanalı dinle. Olmaz yani, sonuç olmaz. Önemli olan kendi sürecini doğru takip etmek. Zaten o bilgiler hepimizde var arkadaşlar. Ve evren, sistem bizimle sürekli konuşuyor. Rabbim zaten sürekli bizimle konuşuyor. Ve gerçekten çok seviliyoruz, bunu bilin. Özellikle ruhu olanlara söylüyorum arkadaşlar. Ben zaten niyetimi kimler için aldığımı söylüyorum. Niyetimi ben her zaman normal insanlar için, ruhu olanlar için niyetimi alıyorum. Aslan ruhu, bak cömert ruhlu ol diyor. Arkadaşlarına paylaş, gez, toz, eğlen. Kendine karşı cömert ol, çevrene karşı cömert ol. Bu arada oğlaklar çok fedakardır arkadaşlar ama gölge tarafını çalıştıranlar çok tehlikelidir. Bak has oğlak çok fedakardır. Çok çalışkandır, çok fedakardır. Gerçekten dünyanın yükünü sırtında taşıyabilir. Ama gölge taraflarını çalıştıranlar, bakın ben her zaman diyorum ya, her burcun iyisi kötüsü var. Gölge taraflarını çalıştıranlar da çok kötüdür. Bu akrep için de geçerli, boğa için de geçerli, yay için de geçerli, başak için de geçerli arkadaşlar. Bu dönemde böyle bir enerji çalıştır diyor.
Ve beyaz kuzgun ruhu geldi. Sihire güvenin. Şimdi bak buradaki para dörtlüsü, şimdi bak kişi burada durmuş önündeki paralara bakıyor. Burada para olmasa da, tamam mı? Böyle durmuş düşünüyor sadece stabil bir şekilde. Ve araba kartı ve diğer kartlarla birlikte güneş. Hani şimdi bir şey yapacağım ama param giderse. Hani gideceğim ama şimdi o kadar yolu gitmeye ne gerek var? Mesela bak davet gelebilir, hadi gel buluşalım diyebilir ama üf, gitsen ne olacak dersin mesela. Halbuki gitsen o eksilecek olarak gördüğün şey daha da fazla tamamlanacak. Çünkü orada alan açıyorsun kendine, bir rahatlama enerjisi. Güven diyor yani. Sisteme güven, kendine güven. Onu yaptığında o sıkışık, hani bu da gider elimden dediğin şey zaten fazla fazla dolacak yani. Gelecek diyor. Enerjiler bu şekilde. Ve beyaz kuzgun ruhu, sihre güven. Bakın güvenden bahsettik. Kendine güven, güce güven, sistemine güven, Rabbine güven sevgili Oğlak Burcu. Her şey güzel kalbine göre olsun. Kendine çok iyi bak. Zorun kolaylaşsın. Hepimizin zoru kolaylaşsın. Arkadaşlar özel ruhlar için, ışık işçileri için, ruhu olanlar için zor diye bir şey yoktur. O yüzden zorun kolaylaşsın, kolayın daha da kolay olsun sevgili Oğlak Burcu. Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere. Hoşça kal.